Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna yeni güncellemenin videosunu çekiyorum. Bayağı zamandır güzel karakter geldi. Gördüğünüz gibi karakter 100 bit aldım. Video atmıyorken çıkardım bunları da. Karakter çıkarttı zaten, o 25 karakterim var. Surge, Edgar ve 8 bit sayesinde 25 karakterim oldu. Biliyorsunuz ki eskiden 22 karakterim vardı. Bugün size Edgar'la oynayışına bakacağız. Tek hesaplaşmaya gidiyoruz. Bu arada bu oyuna Edgar geldi. Ve biz bunu test ediyoruz yani mod falan değil. Yeni emojiler geldi. Bir tane daha emoji var. Birinci emojimiz bu. Diğeri bir tane at. Menzili çok az, o yüzden biraz oynamakta zorlanıyorum. Bu arada iyi bir karakter. Yani az olduğu için ben biraz ondan sevmemiş gibi oldum. Ama yine de güzel karakter. Özellikle günlerinde zıplıyor. Tamam. O bitince tamam. Diğer emojimizi onu söylemeyeceğim. O şimdilik bu maç bitince sürpriz olarak size kalsın. Kaç abi? Surge bu seviyeye atlayınca bayağı çok güçlü oluyor. Ya aa! Neyse, bu maç şimdi size o yeni gelen diğer emojiyi göstereceğim. Size kupa sayımı abi gelelim size yeni emojimize, herhangi bir karakter. Yeni emojimiz şey, diğer emojimiz bu. Hareketi var mı derseniz yok. Yani yok. Şimdi bir arkadaşlar Surge'ı size nasıl oynadığımı göstermek için bir Surge'e gireceğim. Yeni açtığım karakterlerin nasıl oynadığımı anlatmak için yani. Pam'i çıkartmıştım. Pam de zaten sevmiyorum, artık oynamıyorum. Diğer emojimiz böyle.
Gale'la ölmüş olabilirim çünkü Gale'ı almaya zorlanıyorum. 8 biti oynamayacağız. Oynuyorum ben. Biz şimdi burada Edgar'la oynamaya geldik. Edgar'ı size tanıtayım. Edgar arkadaşlar. Açıklamasını burada okuyabilirim. Edgar'ın çok sinirli bir çocuk olduğunda şüphe yok. Parklara da bayılır. Açıklaması bu. Ve şimdi abi şöyle kutuyu alalım. Beleş. Beleş beleş olunca tabii Müslümanlar saldırıyor. Allahu Ekber. 8 bitin aksesuarlarını daha açamadım ben. O yüzden biraz oynamakta zorlanıyorum. Hadi gel lan buraya. Hadi savaşalım. Kolay öldü. Ona niye daldım derseniz öyle oldu. Kupamızı böyle böyle arttırmaya çalışacağız. Arkadaşlar şöyle açıklamasını siz de izleyip sonra başka karakterlerle oynayacağız. Arkadaşlar orada yeni kostümlerden birisi de. Yeni kostümleri de gelmişken tanıtayım size. Kardan adam Tik. Yeni bir kostüm olduğu için genelde seviliyor. Ben sevdim yani kostüm gelmesini. Şöyle evet, arkasından buz efekti çıkaran bir kostümümüz var. Evet arkadaşlar, şeyi gördünüz. Şöyle bir kardan adamın kafası gibi bir şey atıyor. Şimdi ben bunda bir detay fark ettim. Bu kardan adam Tik arkadaşlar alt kısımdaki emojisinin kafasını atıyor. Evet, böyle çok iyi bir kostüm. Ortasında size göstereyim, kafasını atıyor bildiğiniz. Ve bunun şapkası da var. Yılbaşı partisi Frank'i de göstereyim. Yılbaşı partisi Frank'i çok iyi bir kostüm. Ben beğendim ama özel güçünü göremedim. Özel animasyonlar, özel savaş bayağı bir şey var yani. Gördüğünüz gibi kendisi bile değişmiş. Yeni kostüm. Şunu bir reddet abi. Buradan.
Tamam. Tamam. Böyle aldık. Bunu denemedim, size göstereyim. Görünüşü böyle arkadaşlar. Bayağı güzel bir kostüm. Ben beğendim. Genelde kendisi bile değişmiş. Burada detay fark edemedim. Yani burada bir detay yok. Yani detay bulursam çekerim tabi. Evet, şimdi bir tane detay buldum. Arkadaşlar gözümüzün önündeki detay Mr. P'nin kaşı. Burada 4 tane Mr. P'nin kaşının işareti var. Şimdi size deneme arasında göstereyim. Star Pass'ta. Kendisi böyle. Lan Frank yavaş yürüyordu lan. Özel efektleri var. Frank bu arada Nerf de güçlendirildi abi. Ben en son Frank çıkardığımda Frank'in ateşleri 3 taneydi. Şimdi ise 4 tane atıyor. Bir tane fazla yani. Yani öyle ya. Eğer yanlış gördüysem yorumlara yazarsınız. Ya ben Frank'i çıkardığım gibi zaten 2-4 yıl önceydi. Yani yıl. Ben o zaman Surge'ün geldiği güncellemeydi. Size de bu arada göstereyim. Böyle rahatlatıcı bir görüntü oluşturdum size. Şimdi gelelim abi. İlk önce Edgar'daki detayları size bir göstermek istiyorum. Detay başka bulamadım ben. Yani detay bulamadım ben burada. Detay bulunca size gösteririm ben. Ya bulamadım. Gözümün önünde hiçbir detay yok. Ama şimdi Bibi'ye geldim sanırım Bibi'de. Bibi'nin şey gibi. Evet. Detay. Detayı buldum abi. Detayı buldum. Bibi'nin arkasındaki şu işareti görüyorsunuz. Onun böyle kanları akmış hali. Böyle ölü işareti bir şey. Ona biraz benzettim ki Arkadaşlar şimdi göstereceğim detay. Yani detay yok da genelde şimdi gelin şimdi B ile oynayalım. Bu arkadaşlar bu Brawl Stars'ımızın bölümünde size güncelleme hakkında detaylar verdim. Ondan sonra ne bileyim sizi biraz şey kasalım. Detaylar göstereyim. Bu bayağı eski bir detay arkadaşlar. Bu eski detayımızda ise ödüller kısmına geldim. Bu eski detayda bayağı güzel bir detay eski detayda. Şöyle bu bir askı arkadaşlar. Brawl Pass'ın olduğu yer bir askı. Ben öyle düşünüyorum ki Spike'ın çorapları var. Gösterebiliyor muyum? Yeşil çorap var. Şimdi o yeşil çoraplar ne dersiniz? Spike'ın çorapları arkadaşlar. Spike. Zaten biliyorsunuz yeşil bir karakter. Spike'ın çorapları var. Ve kimsenin bilmediği bir gizli bir şey vereceğim. Bilgi. Brawl Stars hakkında bilgi. Bu bilgimiz ise Colette'in Spike'a karşı bir sevgisi olması. Burada görüyorsunuz ki Spike'ın fotoğrafları falan var. Spike'ın fotoğraflarına bakıyor. Spike'la ilişkili yani. Ve abi son olarak bir maç atıp size bir şeyler anlatıp videoyu kapatacağım ve bu güncelleme ben bayağı bir beğendim yani. 13 tane bedava şey ve bedava karakter hiç vermiyordu yani. Dünyada güzel bir gün yaşamışım yani. Ben bizzat sevdim. Öyle bir şey yani. Ben bu güncellemede en çok bedava karakter verildiğini sevdim. Siz de sanıyorum ki o tarafını sevmişsinizdir. Şu 8 biti öldürebilirsem. Öldüremeyeceğim bence. Evet, öldüremedim. Şimdi arkadaşlar ben size güncelleme hakkında bilgiler vereyim. Güncelleme hakkında bilgiler bilmiyorum ama gene de güncelleme hakkında size biraz konuşalım. Şimdi güncellemeyi ben demiştim. Ama tek kötü bir tarafı var.
Bir tane kötü bir karakter getirmiş. Byron ben sevmiyorum. Kötü bir karakter. Gizemli bir rezalet galiba. Öyle düşünüyorum. Ben çünkü Byron'ı hiç sevmedim. Kötü karakter. Ama Edgar'ı oyuna bayağı iyi getirmişler. Güncellemenin en sevmediğim tarafı artık yani oyunda bug'lar yaşanamıyor. Ben bug'ların yaşanmasını istiyorum ve bug'ları size sunmak istiyorum. Bug'ları tabi bilmiyorum ama gene de denemeye çalışıyordum maçlarda. Hiç çekmediğim zamanlar oynuyordum bir kere. Bug'ları denemiştim. Şimdi bir tane denediğim bug deneme mağarasındaydı. Bug'ım şuydu. Bug'ımı şöyle bir şey denemiştim.
O kadar iyi olur bak. Bu alım satım işlerinde acele gidiyor.
Ben bizzat güncellemeyi sevdim ama kötü yanları var. Kötü yanları ise bazı karakterler nerf yedi.
Giriş yapılacak. Onlar sizi yönlendirecek.
Öyle bir şey oldu yani. Ben bizzat öyle düşünüyorum. Ki Leon'u da zaten bayağı bir önceden nerf gelmişti. Gale güçlendirildi. Gale güçlendirildi. Yani bizzat yani güncellemeyi ben sevmiş bulunmaktayım. Niye bu kişilerin profillerine bakıyorum diyorsunuz.
Bankada bir araya gelecek. Bankanın huzurunda paralar arasında
Böyle karakterlerine bakıyorum. Ben de karakterler var mı yok mu diye. Video çekmiyorken de bakıyordum. Kaç tane karakter olmadığını sayıyordum. Bu hesaplarda genellikle çoğunluklarda benim karakterlerimden en azından Piper var. Mesela bu. Yani ben bu hesabı seviyorum ama böyle bir hesabım olsa sevinirdim ama karakterleri az. 24 karakter var. Ama hakkında hiçbir detay bilmiyorum. Bu korsan kostümleri oyuna son olarak geliyor biliyorsunuz. Ben bunlarda sadece Hangi kostümle bulmuştum?
Caddedeki şubeden oradaki tabelaya
Bakayım bir burada. Yani burada Noel Baba Mark'ta bulmuştum.
Bankanın şube nerede? Ayağının dibinde banka bankadır yani. Bu böyle geçer. Bankanın yukarıda
Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelin. Musluk Reis'e gelmeyin. Benim bir tane kulübüm var. Oraya gelin.
Önce herhalde sana bir bilgi gelir.
Kulüpten çıkayım lan. Lan kulübüm ne yerinden gitti ya benim. Arkadaşlar, kulüp oluşturmuştum Steve diye. Surge gelince oluşturmuştum. Oluşturmuştum ona. Ve Surge gelince direkt Steve Pizza, Pizza Steve falan Pizza Pizza Steve'ler saldırın diye bir şey atmıştım.
Yönlendirir. Onlar da biliyorlar.
Ben burada videoyu bitiriyorum. Ki arkadaşlar yılbaşınız kutlu olsun. Bay bay.